La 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 la.
Arkadaşlar biz bugün Yiğit Ege ile Masal Parkı'na geldik. Evet, şato yani. Hadi gidelim. Yürü Yiğit Ege. Hadi. Bakalım içeride neler var Yiğit Ege.
Prensesler vardır.
Prensesler vardır. Gel buradan gidelim. Hadi yürü bakalım bak. Onlar haşhaş. Haşhaş adam. Bak.
Kızıyorlar. Nasıl kızıyorlar?
Evet. Hadi gel bakalım.
Nasıl?
Çok mu komik? <laughs> Hadi yürü gidelim. Gel bakalım, orada cüceler var Yiğit Ege. Gel cücelere bakalım.
Güzeller mi?
Evet.
Geliyor. Haberi yiyecek.
Gel bakalım.
Sandım. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor?
Bak Yiğit Ege. Burada cüceler var. Gel onlara bakalım. Koş.
Onlar adı Cici.
Bak sen gibi küçücükler.
Adı Cici.
7 cüce. Bak prenses de var orada. Gel.
Ne yapmış? Oradan niye
Gel yanlarına geçelim mi? Gel hadi yanlarına gidelim.
Merhaba.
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 <laughs> Gel yanıma.
Merhaba. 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 Elinde ne var bunun?
Gel. Gel yanlarına gidebiliriz.
Elinde ne var bunun?
Gel bakalım. Bak kazma var Yiğit Ege elinde. <laughs> Bu da sinirli cüce. Gel prensese bakalım. Prensese bak Yiğit Ege.
Ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Merhaba.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Kazma var elinde. Gel bak prensese.
<laughs>
<laughs> Evet, o da uyuyor sanki Yiğit Ege.
Hadi uyuyor.
<laughs> Ayakta uyuyor. Gel. Gel bakalım bir de burada ne var. Yiğit Ege. Gel bak orada ne var ona bakalım.
Ay yok oldu.
<laughs> Gel. Yiğit Ege. Bak. Cadı.
Ben hiç içine girmeyeceğim.
Cadının kazanı neden?
Girmeyeceğim.
Tamam. Gel bu tarafa gidelim o zaman. Orada başka oyuncaklar da var. Gel karşıda.
Çok oldu.
Korkunç değil, korkma, o oyuncak. <laughs> Bak orada neler. Aa, bak Yiğit Ege. Bunun üstüne oturmak ister misin? Geç hadi onun üstüne. Merhaba. Evet Yiğit Ege bak.
Bakar mısın Yiğit Ege? Oynuyorlar. Hey, bana bir poz ver yanlarında. Yiğit Ege bana bir poz versene yanlarında. <laughs> Gel hadi bir de bunlara bakalım. Bak bu da araba Yiğit Ege. Gel arabaya binelim birlikte.
Ne ya
Gel arabaya binelim birlikte. Yiğit Ege. Gel buna binelim.
Hayır, buna
Onun içi açılmıyor. Gel buraya da oturabilirsin.
Abi ne yok? Ne yok?
Bir şey içiyor. Kahve içiyor.
Bu ne içmiyor?
Gel sen de yanlarına otur.
Bu ne içmiyor?
O içmek istememiş. Yanlarına oturmak ister misin? Gel oturtturayım seni de. Aa bak. Arkaya doğru git. Dur otur sen de. Evet. Yiğit Ege bana bakar mısın? Yiğit bana bak. Aa. <laughs> Gel hadi. Bak. Karşıya geçelim.
Senin adın ne?
Bak Yiğit Ege. Kırmızı başlıklı kız. Burada ne var Yiğit? Gel. <laughs> Bak burada ne var? Tilki. Ay kurt. Tilki ne? <laughs> Kurt. <laughs> Korkma. Ben sana bunun masalını anlatmıştım ya Yiğit Ege. O kurt. Oyuncak oğlum bunlar, korkma. Koş bakalım. Ne varmış Yiğit Ege?
Önce şuraya uğrayalım.
Hadi bakalım orada ne var? Hadi gel o tarafa gidelim Yiğit Ege.
Karagöz'ün evi.
Gel. Koş bakalım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kapatmıyorum, devam ediyoruz. Hadi bakalım orada ne varmış. Bir arkadaşlara bay bay yap, selam ver. Tamam kapatmıyoruz, koş. Hadi gidelim, ne varmış. Aha, Hacivat'la Karagöz. Merhaba. <laughs> Kapatmıyorum, gel çekiyoruz. Aa bak Yiğit Ege. Kayaların üstünde şirinler var. Evet. Yiğit Ege gördün mü?
Niye bekliyorlar?
Orada bize bakıyorlar.
Niye?
Gel bakalım. Karşıda ne var?
Gel bakalım bir de burada ne var Yiğit Ege. Hadi gidelim. Bak küçük evler var.
Güzel yok.
Gel küçük evlere bakalım. <laughs> En sevdiğimiz kedi. Gel pisi pisi. Evet orada da kedi var. Gel burada küçük evlere bakalım. Mantar evler var. Yiğit Ege karşıda mantar evler var.
Bana da.
Gel gidelim biz. Yavaş. Koş bak mantar evlere bakalım. Bak orada da kedi var Yiğit Ege. Karşıda kedi var. Gel.
Çiçekler ediyor.
Bak evler küçücük.
Da.
Evet onlar da mantar. Bakar mısın mantarlar küçücük. Kedi bize doğru geliyor Yiğit Ege. Gel pis pis pis. Sevebilirsin. Dikkat et ama. Ay geliyor Yiğit Ege. Bak orada da küçük ev var. Yiğit Ege köpeğe bak. Sevebilirsin. Dikkat et korkmasın. Seveceğim. Yaklaş yanına git. Gel gidelim. Bakalım. Gel kedi sevilmek istemiyor gel. Bak Gargamel. Yiğit Ege. Evet. Kötü adam. <laughs>
Niye gözünü açmış?
Gel bakalım küçük evlere. Bak burada ne var? Yiğit Ege. Nasrettin Hoca. Bak eşeğe binmiş.
Ders bilmiş.
Evet ters binmiş eşeği.
Onu diyordum.
Ne diyordun?
Bunu diyordum.
Evet.
Benim adam Nasrettin Hoca. Evet anne
<laughs> Tanışalım. Merhaba Nasrettin Hoca. Senin adın ne? Üfle bakayım. Çok yaklaştırma ağzına. Gel buradaki ne acaba? Bu neymiş Yiğit Ege?
Bir tane.
Ha?
Bir tane adam. Bir tane adam diyor.
Bak köpek.
Ah gel evet.
Bak burada da kedi var. Tom var burada.
Tom var.
Evet.
Ben bunun oyunu oynamıştım.
Oynamış.
Mıydın?
Ha?
Aa, yemez seni, korkma. Gel bakalım bir de bu tarafa gidelim. Gel Yiğit Ege.
Tamam.
Gel bakalım bir de o tarafa gidelim. Koş bakalım.
Bas.
Bakalım başka ne hayvanlar var.
Hayvanlar var.
Burası çok güzelmiş değil mi Yiğit Ege?
Şurada.
Tam buradan böyle geçeceğiz. Şimdi o tarafa gideceğiz, gel.
Buradan böyle yok.
Evet, bu tarafa gidelim. Orada da varmış başka şeyler.
Buldum.
Bozulmaz. Hadi yürü bakalım. Gel.
Hadi hadi. Hadi sata. Hadi hadi. Hadi sata. Hadi hadi. Hadi sata. Hadi hadi. Hadi sata.
<laughs>
Hadi hadi.
Gel. Gel.
Hadi hadi. Hadi sata.
Hadi bakalım başka ne varmış.
Ah!
Bak burada da var bir şeyler.
Bu kim?
Bu kim?
Evine bak.
Evde bir şey yok. Boş bir ev.
Başka.
Evet.
Niye oturuyorsun? Bırak. Bırak.
Red Kit. Kaç.
Nasıl oldu?
Atın ismi neydi ki Yiğit Ege?
Bilmiyorum.
Gel bakalım. Dikkat et, buralar ıslak ama. Gel.
İşte.
Gel, ata binmek ister misin Yiğit? Rintintin burada Yiğit Ege. Bak bu Rintintin. Red Kit'in köpeği. Bak köpek. Bu da Red Kit.
Anne. Bu polis mi?
Bu Red Kit. Bu da Daltonlar. Bak gel bunların yanına geç.
Bunlar, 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 bunlar.
Yiğit Ege yanlarına geçmek ister misin? Evet. Ama bunlar canlı değil ki. Niye korkuyorsun? Gel oraya geç aralarına. Resmini çekeyim. Tamam.
Ben de.
Gel bakalım. Orada da bir şeyler var.
Bunlar da doldu. Ah. Anne. Ah, şurada da bir şeyler var.
Evet, onlar kaktüs. Bak Yiğit Ege.
Yani de bu.
Ne var burada?
Ayağına bir şey.
Asterix Obelix var.
Evi de varmış.
Evet, burada ev var. Gel.
Ayağına.
Bakayım ben. Ne oldu?
Bunun adı ne?
Asterix Obelix. Asterix. O. Buradaki de Obelix. Gel bakalım, burada hayalet de var.
Ayağına. Değil.
Bakalım ayağına. Yiğit Ege, bak orada hayalet Casper var.
Hayalet mi?
Oyuncak ama gerçek değil onlar.
Bak, ne oldu sordum.
Çok mu korkunç oturmuş?
Ben.
Gel gidelim. Gel.
<laughs> Çok
Bak Yiğit. Gel uçan alıya binelim Yiğit. Gel uçan alıya binelim mi? Gel koş. Beraber binelim, uçalım. Koş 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 koş. <laughs>
Hadi şeyini
Gel herkes yerine alsın, uçuyoruz. Bu uçan alı. Gelsene oğlum. Heh. Uçuyoruz Yiğit Ege. Bana bak. Yiğit Ege uçuyor. Yiğit. Burada ne var? Çizmeli kedi. Evet, çizmeli kedi var orada. Onu da oraya koymuşlar. Gel bakalım, burada oyun alanı var. Gel, parkur var orada. Parkur yapalım beraber.
Anne var.
Bak boşluk alanda çocuklar oynuyor. Bak Sabinaz var orada. Ha eşek. Gel.
Çok tatlı bir eşek.
Çok mu tatlı? Evet, koşuyorlar. Merhaba eşek. <laughs> Bak Yiğit Ege, Şirek. Şirek.
Ben bunu görmüştüm.
Evet, görmüştük televizyon. Yiğit Ege gel bak, burada Pepe var. Gel, merhaba Pepe. Gel bakalım Pepe. Gel, Zuzu da var burada. Gidelim mi yanlarına? Gitmeyelim, tamam. Neye bakmak istiyorsun? Trene bakacağız. Tren çalışıyor mu acaba?
Binelim mi?
Evet, binelim.
Hadi binelim. Hadi binelim.
Ama şu an kim çalıştıracak? Kimse yok ki. Sahibi yok şu an.
Boş ver.
Gel.
Hangisini biliyorum biliyor musun?
Şu an çalışmıyor bence.
Hangisini biliyorum biliyor musun?
Hangisine?
Bu.
Tamam, bakalım ona. Tren çalışmıyormuş. Eyvah. Neyse, başka zaman gelelim. Hadi kapatalım mı videoyu artık? Bay bay yapalım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.